Selamun Aleyküm hocam, ben İmam Hatip talebesiyim, yurtta kalıyorum. Hocam bazı sabahlar yurdumuzda sıcak su olmuyor. Bundan dolayı soğuk su ile gusül almak zorunda kalabiliyoruz. Bu hepimiz için sağlık açısından bir tehlike arz ediyor. Ayrıca sinüzit hastası olan arkadaşlarımız var. Bunlar için soğuk suyla gusül almak çok daha büyük sıkıntı oluşturuyor. Sorum şu hocam. Soğuk su ile gusül almak yerine teyemmüm alınabilir mi? Allah razı olsun. Şimdi ölçü şu. Felem tecidu ma'en feteyemmemu sa'iden tayyiba. Suyu bulamadığınızda felem tecidu ma'en feteyemmemu sa'iden tayyiba. Ne yapacaklar? Suyu bulamadığınız zaman, Müslümanlar suyu bulamadıklarında o zaman Kur'an hakim bize emrediyor. Şöyle yapın diyor. Feteyemmemu sa'iden tayyiba. Temiz bir yere, toprağa, toprak cinsinden olan şeylere teyemmüm yapacaksınız. Peki teyemmümü Allah Teala emrediyor. Ulemamız bunu nasıl anladılar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinden ve ayet-i kerimeden hareketle. Şimdi bu kardeşimizin sorusuna cevap verebilmek için. Efendim mutlak manada Hanefi mezhebine göre şehirde, yani emsarda, şehirde kişi teyemmüm alabilir mi? Su varsa olmaz. Evvela suya gidecek. Peki suyun olup olmaması da ikiye ayrılır. Su ya hakikaten yoktur ya hükmen yoktur. Hakikaten nasıl yoktur? Gerçekte yok su. Arıyorsunuz bulamadınız. Veya su hükmen yoktur. Vardır ama suyu kullanamıyorsunuz. Hastasınız, organlarınıza vuramıyorsunuz. Peki bu durumda olan birisi şehirde yaşıyorsa bu adam teyemmüm alabilir mi? Onun birkaç tane istisnası var. Leknevi Hidayet'te onları sayarken diyor ki birincisi, cenaze namazına yetişemeyecek, eğer cenazenin velisi değilse o zaman teyemmüm alabilir. Abdestten alabilir ama gusülden değil. Abdestten teyemmüm alabilir. Ötekisi ise bayram namazına yetişemiyorsa, abdest alınca geç kalacaksa cünüplükten dolayı değil de küçük hadesten dolayı, yani birincisi de yine küçük hadesten dolayıydı. Bu da küçük hadesten dolayı teyemmüm alabilir. Üçüncüsü ise bu kardeşimde olduğu gibi şehirdedir bu, fakat soğuk var. Sıcak su da bulamıyor. Suyu ısıtmaya imkanı da yok. Eğer bu kardeşimiz orada soğuk suyla gusül abdesti alırsa, yani ya ölecek ya şiddetli bir hastalık kendisinde oluşacak, kendini tedavi edemeyecek veya hasta olacaksa, bu durumda kişi o soğuk suyla gusül abdesti almıyor da teyemmüm alabilir mi? Yapabilir mi? Yapabilir. Peki delilimiz nedir? Amr bin As radıyallahu anh bir seferde ihtilam oluyor. Arkadaşları var, sahabe var. Onlara teyemmüm aldıktan sonra sabah namazını kıldırıyor.
Sonra Efendimiz Aleyhisselam'a haber veriyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam Amr bin As'ı çağırıyor. Diyor ki sen bunlara bu halde namaz kıldırdın mı? Kıldırdım diyor. Peki nasıl kıldırdın diyor. İnni semi'tullaha yekulu ve la tektulu enfusekum. Ve la tektulu enfusekum. Yani ben işittim ki diyor Allah Teala buyuruyor ki kendinizi helak etmeyin. Semi'tullaha yekulu ve la tektulu enfusekum. Onun için diyor bu ayet-i kerimeyle amel ettim. Teyemmüm aldım. Teyemmüm aldıktan sonra namaz kıldırdım. Ez cümle. O yurdu idare edenler sorumludur. Orada kardeşlerimiz var. Orada sıcak su yoksa gece, gündüz ne zaman? Devamlı orada sıcak su akmalı. Sıcak su kışın Müslüman gençlerin kalmış olduğu binada, yurtta sıcak su akmıyorsa veya şofbenler yoksa sıcak su bulma imkanları yok bu kardeşlerim. Namaz vakti de geldi geçiyorsa o yurdu idare edenler sorumludurlar. Şiddetli bir soğuk var. Sıcak su da bulamıyor. Ocak da yok. Isıtma imkanı da yok. Soğuk suyla eksi şu kadar soğuk var, alırsa hasta olacaklar. Ne yaparlar? Teyemmüm alabilirler mi? Alabilirler. Ama azimetle amel etmek tabi evladır. Azimetle amel etmek. Fakat ağır bir hastalığa yakalanacaklarını düşünüyorlarsa o zaman tabii ki teyemmüm alacaklar. Fakat biz öyle ecdadın evlatlarıyız, öyle bir milletin, ümmetin ahfadıyız ki onlar seferde, cihatta buzu yardılar, oradan suyu çıkardılar, aldılar, gusül abdestini o halde aldılar, yine teyemmüm etmediler kardeşim. Peki ama bu kardeşimiz tabii ki bu durumda teyemmüm alabilir.